Sevgili canlar, cümlenizi aşkı muhabbetle selamlıyorum, aşkı niyaz ediyorum. Şükürler olsun bir muhabbet deminde daha bir aradayız. Beraber yolumuzun, erkanımızın esası olarak muhabbet edeceğiz. Yolumuzun, erkanımızın güzelliklerini can kulağıyla dinlemeye, öğrenmeye, öğrendiklerimizi uygulamaya, uyguladıklarımızı elde ettiğimiz güzellikleri de can dostlarımızla paylaşmaya niyetimiz, arzumuz bu. Bunun için beraber muhabbet ediyoruz. Yoksa muhabbetin bir kulaktan girip bir kulaktan çıkması, daha sonra öğrenilen hakikatlerin hayata tatbik edilmemesi, uygulanmaması, o zaman o zaman ne olur biliyor musunuz? O zaman size söylenen bu hakikatleri yerine getirmediğiniz için yolun hakkı olarak Ulu Divan'da yolun sahipleri sizin karşınıza çıkarlar. Bu yolun sahipleri Cenab-ı Muhammed Mustafa Ali el Murtaza'dır. Allah'a eyvallah. Öyleyse yolun hakkını sizden isteyecekler. Kul nasıl kul hakkını isteyecekse yolda yol hakkını isteyecektir. Meluli Baba ne güzel söylüyordu, hatırlayın. Size söyleyecek birkaç sözüm var, duyup tutmazsanız size yazıktır. Bu yola girmesin fesat fitnekar, kirlenir adımız bize yazıktır diyordu. Şimdi ben size bir şeyler söyleyeceğim ama duyup tutmazsanız size yazıktır. Duydunuz ve bu hakikati duydunuz ama bunu yerine getirmediniz. O zaman size yazıktır işte. Ve biz de yolumuzun, erkanımızın hakikatini, esasını anlatamazsak, o zaman da bu yola fitne, fesat girerse, her türlü şer, kötülük, yezitlik girerse, işte o zaman da bize yazıktır. O yüzden sevgili canlar, Ulu Divan'da ne kul hakkı ne de yol hakkı üzerimizde bulunmasın. Cenab-ı Hak o zor zamanda Cenab-ı Muhammed Mustafa'nın, Ali el Murtaza'nın şefaatlerini, himmetlerini, keşfi kerametlerini üzerimizde hazır ve nazır eylesin. Bugün kimin dergahına varacak, kimden himmet isteyeceğiz? Daha önce de deyişlerini, nefeslerini ifade etmeye çalıştığımız Divani Baba'nın, Dertli Divani'nin dergahına varacak. Ondan hayır himmet isteyeceğiz. O bize yolumuzun, erkanımızın esasını, hakikatini anlatacak. Bir de can kulağıyla dinleyeceğiz ve anladıklarımızı da öğrenip hayatımızda uygulayıp elde ettiğimiz güzellikleri de can dostlarımızla paylaşacağız. Daha önceden Divani Baba ile ilgili biraz bilgiler verdiğimden dolayı şimdi onun yolumuzla, erkanımızla alakalı söylemiş olduğu Hakikatleri can kulağıyla dinleyelim bakalım ne söylüyor Divani Baba. Diyor ki, her olur olmaza hal beyan etme. Kul isen ahvalin hakka ayandır. Sakın ol kimseye gel ziyan etme. Çünkü her gördüğün sen gibi candır. Her çıkışın vardır bir de inişi. Sırrı sır eylemek kamilin işi. İkrarına sadık olmayan kişi şeklen insan ama manen hayvandır. Hak sana vermiştir büyük bir kuvvet, ara bul gerçeği olma kör niyet. Amacın ol hakka ermekse şayet gel özünü aşkın narına yandır. Hep yiyip içersin türlü nimetten, haberin var mıdır ilmi hikmetten? Hulku Muhammed'den, mayası şidden olanlar kamili ehli ifandır. Divaniden, dertli divaniden gelir, dertli divaniden rivayet böyle: arı ol peteğe gel, gel gir bal eyle, elinden geldikçe hep iyilik eyle, gördüğün bu dünya misali handır. Tavsiye veriyor, nasihat veriyor. Çünkü Cenab-ı Muhammed Mustafa diyor ki din nasihattir diyor. Eğer bu yol, bu erkan nasihattir, sohbettir, muhabbettir. O da öyle yapıyor, o da nasihat ediyor. Kime nasihat ediyor peki? Önce kendi nefsine nasihat ediyor. Sonra da can kulağıyla yolun erkanın taliplerine, bunu, bu muhabbeti dinleyenlere nasihat ediyor. Peki ne diyor? Diyor ki, her olur olmaza hal beyan etme, kul isen ahvalin hakka ayandır. Sen halden bilmeyene gelip de kendi derdini halini anlatma. O nadanlarla, o cahillerle muhabbet etme. Eğer sen, eğer sen hakka kulsan o zaman Cenab-ı Hak seni görüyor. Sen onu görmesen de ten gözünle o seni görüyor. Yaptıklarını biliyor, bunları kayıt altına alıyor. Sıtkı Baba öyle söylüyor. Kiramen katibin cümleyi yazan berhudar mı olur doğrudan azan? Fırsat eldeyken sermaye kazan, eli boş divana varılmaz imiş diyor. Yazıyorlar o kerim katipler. Öyleyse o zaman sen hakka kul isen eğer, senin ahvalin hakka ayandır. Gidip başkalarının yanında böyle kendi derdini, kendi halini, kendi ahvalini onların önüne atma. Halden bilmeyenlere, yoldan bilmeyenlere tutup da bu kendi halini, kendi derdini şey yapma, anlatma diyor. Eğer sen hakka kul isen ama ha değilsen, ha değilsen o zaman zaten sen muhatap değilsin. Sana zaten söylenecek bir şey yok. Nefse uyan hakka uymuş değildir. Eğer sen nefsine uyuyorsan o zaman hakka kul değilsin sen. Sen nefsinin kulusun demektir.
Bu yüzden Dertli Divani nasihat ederken Divani Baba bir şart koşuyor. Kul isen ahvalin hakka ayandır. Eğer sen hakka kulsan bilirsin ki o seni görüyor. Hani İbrahim Aleyhisselam'ı Nemrut ateşe atarken Cebrail gelip diyor ki ey Allah'ın dostu diyor, Halilullah. Ey Allah'ın dostu diyor, Allah'ın sana selamı var. Diyor ki e, benim işte dostum bir şey istiyor mu? Bir talebi var mı? Öyle deyince şey diyor ki Hazreti İbrahim Aleyhisselam Hazreti Cebrail'e Allah benim bu halimi biliyor değil mi diyor. Tabii ki biliyor diyor. Biliyorsa sen aradan çekil o zaman diyor. O zaman rehbere ihtiyaç yok. Sen aradan çekil. O biliyorsa benim halim, benim ahvalim ona ayansa sen çekil oradan. Çekiliyor aradan. Ne diyor Cenab-ı Hak ateşe? Ey ateş soğu ve selametli ol diyor. Yakması gereken ateş soğuyor ve selametli oluyor. Şimdi Urfalılar Balıklı Göl diye etrafında geziyorlar işte. Kul isen ahvalin hakka ayandır. Sonra insanlık adına bir nasihat veriyor. Ama bakın, Alevilik adına, Sünnilik adına değil, Müslümanlık adına, Hristiyanlık adına değil, hatta insanlık adına değil, hayvanlar, bitkiler adına bir nasihat veriyor. Peki ne söylüyor? Diyor ki, sakın ol kimseye gel ziyan etme, çünkü her gördüğün sen gibi candır diyor. Nasıl güzel bir tavsiye, nasıl güzel bir nasihat değil mi? Bak, sakın ol kimseye gel ziyan etme. Niye? Çünkü her gördüğün sen gibi candır. Her gördüğün. İnsan da candır, hayvan da candır, bitki de candır, çiçek de candır, kuş da candır. İşte sen bunları can olarak bil, hayat sahibi olarak bil ve onlar da senin gibi bir can taşıdıkları için aynı şey olduğundan dolayı gel onlara sakın ha sakın zarar verme. Yaratılanı sev, yaratandan ötürü. Değil mi ki onlar da senin can aldığından can almışlar? Öyle değil mi? Senin can aldığından can almışlar. Sen de bedensin, etten kemikten ibaretsin. Sana da Cenab-ı Hak ruhundan üflememiş olsaydı, o zaman sen de cansız gibi böyle şey yapacaktın. Durduğun yerde duracaktın. Ama cansın sen bak. Sen can olduğun gibi senin gibi canlar da var bu dünyada. Öyleyse gel sakın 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 ol kimseye gel ziyan etme. Çünkü her gördüğün sen gibi candır.
İşte insanlığın muhtaç olduğu felsefe sevgili canlar. Bakın, Aleviliğin, Sünniliğin, Müslümanlığın, Hristiyanlığın, Museviliğin, Budistliğin değil, insanlığın dini, dili, ırkı, sosyal statüsü, ekonomik seviyesi, akademik kariyeri ne olursa olsun ama, ne olursa olsun, bütün insanlığın ihtiyaç duyduğu yol ve erkan bu işte. Nedir o? Sakın ol kimseye gel ziyan etme. Çünkü her gördüğün sen gibi candır. Devam ediyor nasihatlerine. Diyor ki, her çıkışın elbet var bir inişi, sırrı sır eylemek kamilin işi. İkrarına sadık olmayan kişi şeklen insan ama manen hayvandır. Bir yokuş varsa elbette bu yokuşun bir inişi de vardır. Yani her yüksekliğin muhakkak ki o yükseklikten aşağı inecek bir yolu, bir yordamı vardır. Yani her şey hep her şeyden, yokuştan ibaret görme diyor. Her yokuşun elbet bir inişi vardır. Sonra da pirlerin, mürşitlerin esasına müracaat ediyor. Diyor ki sırrı sır eylemek kamilin işi. Bu nedir peki? Bu nedir biliyor musunuz? Yolumuzun, erkanımızın üç sünnet, yedi farz dediğimiz, gerek Şeyh Safi buyruğunda, gerek İmam Cafer Sadık buyruğunda ifade edildiği şekli itibariyle yedi farzından bir tanesi sır saklamaktır. Peki ne demektir sevgili canlar sır saklamak? Sır saklamak, yolun hakikatini halden, yoldan, dilden bilmeyenlere anlatmamaktır. Anlatmamaktır. E ne olur anlatırsan, anlatırsan ne olur biliyor musunuz? Diyor ki, muhip yoldaş olma kalleş yar ile, o yarda durmadı bir ikrar ile, sakın sohbet etme münkir kör ile, altının adını pula getirir. İşte bu olur. Senin altın hükmündeki hakikatlerini tutar teneke hükmüne getirir, pul hükmüne getirir. Beş para etmez, kıymetsiz, değersiz hale getirir. Halden bilmeyene, yoldan bilmeyene, edep erkan bilmeyene anlatmayacaksın. İşte bu sırrı sır eylemek. Sonra, sonra çok ama çok ama çok ağır bir şey söylüyor sevgili canlar. Diyor ki, ikrarına sadık olmayan kişi şeklen insan ama manen hayvandır. Peki burada diyebilirsiniz veya düşünebilirsiniz, aklınıza gelebilir. Diyebilirsiniz ki Divani Baba acaba ikrarını bozanlara şey yapmıyor mu? Hakaret etmiyor mu acaba? Yani tahkir etmiyor mu eskilerin tabiriyle? Böyle düşünülebilir. Böyle düşünülebilir. Ama işin sırrına vakıf olursanız, inceliğini tabir yerindeyse düşünürseniz, şimdi diyor ki ikrarına İkrarına sadık olmayan kişi. Nedir peki bu ikrar ki? Bu ikrar Elest bezminde Cenab-ı Hakk'a verilen ikrardır. Hepimizin, pirlerimizin, mürşitlerimizin ifade ettiği şekliyle yani. Hani Nesimi Baba diyor ya, Nesimiyem aşkla zar zar olan, elest ikrarında berkarar olan. İşte o elest ikrarı, ikrar bu. Peki kim ikrar vermiş? Sadece ve sadece ve sadece insan ikrar vermiş, insan. Hayvanlar veya bitkiler bunlar ikrar vermemişler. Niye biliyor musunuz? Çünkü onların iradesi yok. Seçebilme denilen, seçip seçebilme denilen, yani irade kullanabilme denilen bir yeti, yetileri yok, bir özellikleri yok. Onun için onlar ikrar vermemiş. İkrar veren insan. Şimdi eğer insan verdiği o ikrarı, Ademoğlu verdiği o ikrarı bozarsa ikrar vermemişlerin durumuna düşer. Bu kadar. Yoksa öyle hakaret edeyim, tahkir edeyim, küçük düşüreyim filan böyle bir şey yok. Çünkü bir kıta evvelinde sakın ol kimseye gel ziyan etme. Çünkü her gördüğün sen gibi candır diyecek. İnsanı, hayvanı, bitkiyi bir kotada tutacak, bir potada tutacak, bir kıta sonra da hayvan diye hakaret edecek. Hayır. Hayır. Öyle bir şey yok. Diyor ki eğer sen verdiğin ikrarda sıdkı sadakatle durmazsan şeklen insansın ama manen ikrar vermemiş gibisin. Yani hayvan gibisin, bitki gibisin. İkrarına sadık olmayan kişi şeklen insan ama manen hayvandır. Ama hele ikrar verip ikrarını bozanlar, onlara onlara, onlara biz bir şey diyemeyiz de ama Ulu Divan'da çok şey diyecekler. Başta o Küfelilere, o ihanetin şehrindekilere çok ağır şeyler diyecekler. Biz de bakalım, yaşayalım, görelim sevgili canlar ne olacak. Devam ediyor nasihatine. Diyor ki Hak sana vermiştir büyük bir kuvvet, ara bul gerçeği olma kör niyet. Amacın ol hakka ermekse şayet gel özünü aşkın narına yandır. Allah sana nasıl bir kuvvet vermiş? Cenab-ı Hak sana nasıl bir kuvvet vermiş? Akıl vermiş. Şuur vermiş, idrak vermiş, izan vermiş. Ve sen bu akılla, bu kuvvetle, bu güçle ara bul gerçeği.
Hakkı gör, hakikati gör. Gerçeğe hü mümine ya Ali dediğimiz o işin sırrına er, o sırra vakıf ol. Ve sen eğer hakka ulaşmak istiyorsan şu dünyadaki, ahiretteki talip olduğun, kısmen nefsinin talip olduğu şeylerden vazgeç. Ne yapayım peki? Özünü, nefsini getir, hakkın ateşinde, aşk ateşinde yak. Nasıl ki pervane yanacağını bile bile şem'asına koşar. Diyor ya Sıtkı Baba, ne kaçarsın benden ey melek suret, şem'a sakınır mı pervanesinden? Mansur gibi berdar olsam akıl et, vazgeçmem zülfünün bir tanesinden. Aşık bu işte. Aşık can mı saklar cananesinden? Eğer hakka vasıl olmak istiyorsan, dertlinin dediği gibi gönül gezdirmeyiz gayrı güzelde. İşte gayrı güzelde gönül gezdirmeyeceksin. Bu güzel hem dünyaya ait hem de ahirete ait olsun. Hiç fark etmez. Cennet irfan imiş, remzini bildik. Bai Bismillah'tan dersimiz aldık. Cemali Dilber'in aşikar gördük. Cennetteki huri gılman gerekmez. İşte gerçek aşığın söylediği söz bu. İbreti Baba söylüyor onu. Bir gün imkan olur, onu da ifade etmeye çalışırız dilimizden, dilimizin döndüğü kadar. Ezelden badeyi aşk ile mestiz yerimiz meyhane mescit gerekmez. Sakîül Kevser'den kandık elestiz, Kur'an-ı natık var, samit gerekmez diyor. Bunu dilimizin döndüğü kadar ifade etmeye, açıklamaya çalışırız. Devam ediyor Dertli Divani. Nasihat vermeye devam ediyor. Evvela kendi nefsine, ondan sonra da rızasıyla bu yolun, bu erkanın hakikatlerini dinleyenlere. Rıza olmadan zaten olacak bir şey yok. Hep yiyip içersin türlü nimetten, haberin var mıdır ilmi hikmetten? Hulku Muhammed'den, mayası çitten olanlar kamili er, e, olanlar kamili ehli irfandır. Sen şimdi diyor sana verilen nimetleri ne güzel, leziz, tatlı, rengi ayrı güzel, kokusu ayrı güzel, işte tadı ayrı güzel, bunlar hep şey yapıyorsun. Bunları yiyip içiyorsun. Tamam, Allah eyvallah, buna diyecek bir şey yok. Peki haberin var mıdır ilmi hikmetten? Sen o elmayı görüyorsun, armutu görüyorsun, üzümü görüyorsun, domatesi görüyorsun, işte patatesi, soğanı görüyorsun. Eyvallah, pirinci, bulguru görüyorsun. Tamam da e onun arkasındaki görünmeyen ilmi hikmet, sana o nimetleri kim vermiş? Sana o nimetleri niye vermiş? Karşılıksız olarak sana verdiği bu nimetlerin mukabilinde, karşılığında senden ne istiyor?
E bunu bilmeyecek misin? Bunu bilmezsen nasıl kul oluyorsun? Nasıl o zaman insan oluyorsun? Nasıl idrakın izanın oluyor o zaman? Haberin var mıdır ilmi hikmetten? Peki ne yapabilirim ben? O zaman da orada bir işte bize yol ve erkan söylüyor. Edep, ahlak söylüyor. Diyor ki hulku Muhammed'den mayası şitten. Adem Aleyhisselam'dan sonra onun oğlu olan Hazreti Şit, peygamberlik ona geçiyor. Mesela Kabil'e geçmiyor. Kardeşini haksız yere katleden ilk katile geçmiyor. Kime geçiyor peki? Hazreti Şit'e geçiyor. Onun için, onun için ne söylüyor Divani Baba? Diyor ki hulku Muhammed'den ahlakı Cenab-ı Muhammed Mustafa'nın ahlakı olacak. Böyle bir şey olursa, mayası da şitten olursa ne olur o zaman? Ha işte o zaman ilmi hikmeti anlarsın. İşte ehli irfan olursun. İşte kamil olursun o zaman. Yolu da söylüyor. Sonra da diyor ki dertli divaniden rivayet böyle. Arı ol pete gel gir bal eyle. Elinden geldikçe sen iyilik eyle. Gördüğün bu dünya misali handır diyor. Ben bunları bu kadar bildiğim, bu kadar söyledim diyor. Sen de, sen de gel peteğe gir ve bal eyle. Muhabbeti bal eyle çünkü. Senin muhabbetin baldan tatlı olsun. Gel bunu böyle yap ve biz bu muhabbeti böyle yapalım. Hani Davut Sulari Pirimiz de öyle söylüyor. Aşkınla perişan Davut Sulari, muhabbeti baldır kendisi arı. Hazreti Ali'nin sin zülfikarı, inkarın boynuna vuralım hele diyor. Muhabbeti baldır, kendisi arı. Bu muhabbeti oluşturabilmek için gel bu peteğe gir ve bal eyle. Peki bu bala bir örnek olarak ne söylüyor? Elinden geldikçe hep iyilik eyle. Bak, Alevilere iyilik yap, Sünnilere iyilik yap, Müslümanlara iyilik yap, Hristiyanlara iyilik yap değil. Her can dediğine iyilik yap. Çünkü her gördüğün sen gibi candır. Bunlara iyilik yap. Çünkü insanlığa en faydalı, o en faydalı olan, en, insanların en hayırlısı, insanlığa en faydalı olandır. İşte bu felsefeyi, bu düsturu kendine bir hayat düsturu, hayat felsefesi olarak kabul et. Çünkü, çünkü gördüğün bu dünya misali handır. Unutma, sen burada misafirsin. Seni buraya gönderen, senin rızan olmadan gönderen, senin rızan olmadan seni bu dünyadan alacak, rızan olmadan seni kabirde tutacak, belli bir zaman sonra seni tekrar huzuruna alacak.
Kul hakkının ve yol hakkının sorulduğu bir ulu divan kurulacak. İşte o zaman, işte o zaman elinden geldikçe iyilik eylemişsen, işte o zaman Hakk'a kul olacaksın. Cenab-ı Muhammed Mustafa'ya ümmet, İmam Ali'nin yoluna da talip olacaksın. Ve o zaman da Cennetül Firdevs'te hakikat ceminde hakiki can olacaksın. Cenab-ı Hak cümlemize nasip etsin. Pirlerin, mürşitlerin, aşıkların, sadıkların hayır himmetleri üzerimize hazır ve nazır olsun. Gerçeği hü, mümine ya Ali, ya Allah, ya Muhammed ya Ali.